Lan. <laughs> Lan gel buraya. Gel buraya. Şöyle bir yere geldik. Biraz kalamara atış yapacağız. Ezan okunmadan yarım saat önce, ezan okunduktan yarım saat sonra en güzel avı bunun. Şöyle. Evet. Malzemelerimizi de şöyle koyduk. Heh. Oh. Bugün ne takacağım? Şöyle yeşil bir kalamar zokam var bakın. Yeşil var. İki buçukluk bu. Arkası Yuzuri'ydi herhalde. Bakın şöyle. Bir tane de pembesi var bunun. İki buçukluk. İki buçukluk yeşille başlayacağım. Çok fazla avımız süremiz yok. Şimdi atayım bir iki. Evet. Beyler kalamar avını daha önceki videolarımdan gördüyseniz bakın. Şöyle atışı yaptıktan sonra bir iki buçukluğu ben on beşe kadar sayıyorum. Şöyle. bir bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin, on bir bin, on iki bin, on üç bin, on dört bin, on beş bin dedim. Sonra şöyle dik olarak tıp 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 vuruyorum, bırakıyorum. Evet. Sonra gene sayıyorum tabi, böyle altı bin sayıyorum. Şimdi yarısını sayıyorum. bir bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin. Sonra vuruyorum. Devam. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin, bir bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin. Şöyle sert vurduruyorum. Yapıyorum. üç beş defa tap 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 vuruyorum, bırakıyorum. O süzülerek tekrar aşağı iniyor. Aşağı inerken basıyor genelde. bir, iki, üç. Heh. Bakın. Peşindeyse zaten süzülürken ısırıyor ve ayakları zokanın iğnelerine takılıyor. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin.
Aldım. Aldım. Oo, çok güzel balık. Çok güzel. Of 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 of. Dev gibi bir şey tuttum. <laughs> Woo. Ama şuna bakın. <laughs> Güzel bir boy. Güzel bir boy tuttum. Of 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 of. Of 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 of. Şunun güzelliğine bakın. <laughs> Dev gibi bir şey tuttum. <laughs> Aman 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 aman. Yeşil zokaya bayıldı. Yeşil zokaya bayıldı. Ah, oo, ahtapot gibi. Ahtapot gibi. Ahtapot gibi çıkartırken şöyle çıkarıyoruz beyler. <laughs> Yani şöyle bakın. Neredeyse bir karış. <laughs> Güzel bir balık. Güzel bir kalamar. Bakın bakın bakın. Hadi gel yakala şimdi. Hadi gel yakala şimdi bakın. Tam yerine attık. Aa, filmi bulduk vallahi. Nasıl yakalayacak? <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Lan. <laughs> Lan gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şunun güzelliğine bakın. Aldım. Çok güzel bir tane daha aldım. Evet beyler. Bir tane daha aldım.
Oo, bir tane daha aldım. Gel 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 gel. Bakın şunun güzelliğine. Bakın şunun güzelliğine. Hemen hemen aynı boy. Evet. Güzel bir tane daha aldım. Evet. <laughs> Huu. Vallahi güzel bir tane daha aldım. <laughs> Evet. E, gene yo-zuri. <laughs> Canavar bir tane daha çıkardım. <laughs> Oy oy. Aldım. Oo, bu daha büyük. Bu daha büyük beyler. Bu daha büyük. Aman Allah'ım. Bu daha büyük. Aman Allah'ım. Evet. Bir dev daha geldi. <laughs> Aman Allah'ım. Bir dev daha geldi. Manyaklar. Manyaklar. Şunun güzelliğine bakın. Evet. Evet, devam. Devam. Manyaklar, ruh hastaları. Ruh hastaları. Evet hanımlar, beyler. Görüntü kaybolmasın diye ışıkta kararıyor. Böyle finali şöyle çekin bakın. Şöyle güzel bir güzel bir kalamar geldi. Vallahi şöyle bir karış var kafa kısmı. <laughs> Böyle deli çılgın bunlar. Dediğim gibi kalamar avını hava kararmadan önce, akşam ezanı okunmadan önce yarım saat önce ve akşam ezanı okunduktan yarım saat sonra balık yapar. Böyle bir, bir iki saatlik bir avınız var yani. Gündüz nadiren denk gelir. Koca gözleri, şöyle koca gözleri var ya, koca gözleri gece görmek için planlanmıştır. Ruh hastası, ruh hastası. Çok güzel bir kalamarmış ama ya. Yazık ama ya. Neyse. Üzülüyorum sonra da. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tabanı kayalık her yerde bu avı yapabilirsiniz. Haydi görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bundan sonra biraz seri av atabilirim. Levrek hamile olduğu için biraz böyle ara verdik. Haydi bakalım.